Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kanlıca mantarından çarşaf böreği yapacağım. Dağlardan topladığımız mantarlarımızı dondurucuda korudum. Şimdi de kıydım. 5 adet soğan, birer tatlı kaşığı tuz, pul biber, karabiber, bir yemek kaşığı da tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Sizler damak tadınıza göre artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Tavamızı ocağımıza aldık. Bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da koyduk. Yağımızı ısıtmaya başlıyoruz. Yağımız ısındı. Soğanımızı koyuyorum. Soğanlarımız kavrulmaya devam ediyorum. Şimdi mantarlarını koyacağım. Baharatlarını da ekliyorum. Mantarımız kavruldu. Gayet güzel kokuyor. Şimdi mantarlarımızı kenara alıp hamur yoğurma işlemine geçiyoruz. Böreğimizin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Kasemi alıyorum. Bu kase benim bir su bardağı alıyor. Göz kararı koyacağım. Bir. Şöyle bir havuz açalım.
Böyle bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir paket maya kullanmayacağım. İçinden bir yemek kaşığı alıyorum. Onu da kullanacağım böyle. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi suyumuzu döküp yoğurmaya başlıyorum. Hamurun aldığı kadar su kullanıyoruz. Şu ana kadar 1 litre su gitti. Tabii ki üzerine biraz un da ekleyebilirim. Kıvamını bulana kadar yoğuracağız. Şöyle. Hamurumuzu toparlamak için biraz daha un ekliyorum. İhtiyaç duydukça ekleyeceğim. Bir bardak un daha ekledim. Hamurumuzu böyle bu şekilde toparlayıp, çok sert bir hamur olmayacak. Çok cıvıklaştı orta kadar. Hamurumuza böyle azar azar un serperek kıvamına getiriyoruz. Böyle bu şekilde. Böyle yumuşak, gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi açma aşamasına geçeceğiz. Şimdi mayalı hamur ama mayalısı gelmeden açma aşamasına geçiyorum. Mayasını beklemeyeceğiz. Hamurumuzu şimdi alıyorum. Bezelere ayıracağım. Şöyle hepsini bir boşaltmak istiyorum. Tabii yumuşak bir hamur olduğu için ele yapışmasın diye biraz unladım. Bu şekilde bezelere böleceğim. Şöyle göz kararı şu şekilde. 6-7 tane beze yaptım. Şimdi tek tek bunları şöyle yuvarlayacağım.
Bezelerimizi servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu şekilde açtığımız bezelerimizi yağlayıp kenara alacağız. Yağlıyoruz. Şimdi bunu kenara alıyorum ben. Hamurlarımızı açmaya başlıyoruz. Bu şekilde böyle açıyoruz. Böyle yavaş yavaş yırtmadan kenarlarından böyle uzatalım. Bezimizin kenarından tutuyorum. Böyle yuvarlıyorum. Bu şekilde. Hafiften şöyle çekiştiriyorum. Bu şekilde yuvarlayalım.
2 yemek kaşığı yoğurda birazcık sıvı yağ koydum. Karıştıracağım. Böreğimizin üstüne gezdireceğim. Bu şekilde. Böreğimi kızarttım. Şimdi servise hazırlayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle. Çok sıcak olduğu için elimle tutamıyorum. Mantarlı böreğimizi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.